Her şey insanın içinde yaşadığı ortama, koşullara bağlıdır. Her şeyi belirleyen ortamdır. İnsansa bir hiçtir. Dostoyevski'nin bu sözü, insanın içinde bulunduğu koşulların onun kimliğini, eylemlerini ve hatta kaderini nasıl şekillendirdiğini acımasız bir gerçeklikle ortaya koyuyor. İnsan bazen özgür iradesiyle değil, içine sıkıştırıldığı çevrenin baskısıyla hareket eder. Bu, bireyin kendi benliğini kaybetmesine, adeta bir hiçe dönüşmesine yol açabilir. Dramatik olan ise bu durumun farkında olmamıza rağmen çoğu zaman değiştiremeyeceğimiz bir kader gibi kabullenmek zorunda kalışımızdır. İnsan kendi varoluşunu sorgularken aslında içinde debelendiği koşulların bir yansımasından başka bir şey değildir.